bin dokuz yüz on beş Anadolu. Ayaklarda çarık yok. Ambarda buğday, değirmende un yok. Trablusgarp, Balkan yenilgileri. Gözde fer, kalpte umut yok. Her evden gözyaşı dökülüyor yüzyılların kadim toprağına. Düğün yok, dernek yok. Payına ayrılık düşmeyen tek bir tüter ocak yok.
Bir yiğit gurbete gitse, gör başına neler gelir. Garip sıla yandıkça yaş gözüne dolar gelir. Garip sıla yandıkça yaş gözüne dolar gelir. Bağrıma basarım taşlar, akıttım gözümden yaşlar. Yavrusun yitiren kuşlar yuvasına döner gelir. Yavrusun yitiren kuşlar yuvasına döner gelir.
on beş Haziran. Sabah üzüm hoşafı, öğle yok. Akşam yağlı buğday çorbası. yirmi altı Haziran. Sabah yok, öğle yok, akşam üzüm hoşafı.
on sekiz Temmuz. Sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yok. sekiz Ağustos. Sabah yarım ekmek, öğle yok. Akşam şekersiz üzüm hoşafı. Ve bir not düşülmüştür listenin altına. yirmi bir Temmuz'dan itibaren un tükendiğinden artık ekmek de yok.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sonra hepsinin adının başına birer Mehmet eklendi. Mehmet Emin, Mehmet Ziya, Mehmet Bayram. Hepsi aynı oldu ateşin kızıllığına dönerken gökyüzü. Anasına, sevdiğine bunu diyebilmeyi çok istedi Mehmet Emin. Şimdi de bir bileydi anam yeni adımı. Saçımı okşar, kulağıma fısıldardı yavaşça. Oy Mehmet'im, oy benim Mehmetciğim. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu.
Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü. Uçurumun başına kadar eğildi, durdu. Anafartalar cehennem, anafartalar kemiğe dayanan bıçağa direniyor. Bir adam var anafartalarda. Şahin bakışlı, çelik duruşlu bir adam. Yarbay Mustafa Kemal bu. İliklerine özgürlüğün kanı dolarken kalbinde özgürlüğün ateşi tutuşuyor ve emri veriyor Mustafa Kemal.
Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
Anafartalar akıyor düşmanın üzerine. Ama nasıl akıyor? Sağanak sağanak. elli yedinci alay saldırıyor kartal misali. Mevzilere sığmıyor ümitler. Bir umut ki özgürlük. Bir umut ki dünyaya bedel. elli yedinci alay sınıyor bütün benliğini çılgın çarpışmalarla. Anafartalarda kefen gibi sararken toprak, denizin soğuk suyuyla yıkanıyor şehitler. Hava ölünce üşümeyi de kendine haram bilenlerin yakarışları titretiyor dağları. Taşlar dile gelmeyi hiç bu kadar istememişti. Bunca şehidin ağırlığını nasıl taşırım diye çığlık çığlığa haykırmada toprak. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu toprak için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad inerek öpse o pak alnını değer. Türk askeri Çanakkale'de. Kıpkızıl kanadıyla hüzün dolaşıyor. Kartallara meydan okuyan ak güvercinlerin cesaretine yoldaş oluyor tekbir sesleri. Hallaç pamuğu gibi atılırken mevzilerden Anzak ve İngiliz askerleri. Öldürdüğü düşmanın cesedine basmayı ar sayacak kadar mübarek Mehmetçik. Kuşları bile esirken bu vatanın yaşamayı helal saymıyor Mehmetçik. Ben ölmeden ölmeyecek bu vatan.
Suları yararak ilerleyen dev bir gemi. Ocean bu. Karanlığı yırtıyor sanki kendi elleriyle. Geçebilirse Çanakkale'yi, dağılmış imparatorluğun çocukları ölecek. Gözlerine acıdan kan oturmuş bir adam kolluyor Ocean'ı. Seyit Onbaşı bu. Şimdi hamlesini yapmazsa sular altında kalan umut olacak. Özgürlük olacak. Haydi diyor içinden bir ses. Kaldırabilirsin iki yüz yetmiş beş kiloluk gülleyi. El veriyor şehitler Seyit Onbaşı'ya. Topun hürriyet çığlığı gökyüzünü yırtarken vuruluyor Ocean gövdesinden. Sulara gömülürken inlemede Ocean. Seyit Onbaşı'nın alnında güneş parlıyor. Okul sıraları bomboş Galatasaray Lisesi'nde. Okul sıraları yaslı İzmir Lisesi'nde. Okul sıraları ağlamaklı Kayseri Lisesi'nde. Çünkü kalem tutan eller okuldan mezun olmadan hayattan tam not alıp mezun olmak için Çanakkale'ye akıyor. Kalem tutan eller silah tutuyor özgürlük aşkına. Ve okullarda yapılırken yoklamalar, isimler okunduğunda hiç cevap gelmiyor sıralardan. Sınıflar bomboş. dört yüz elli altı Şaban,
Emret komutanım.
sekiz yüz on yedi Hasan, iki yüz yetmiş beş Emin.
Emret komutanım. Emret komutanım.
Bu yıl mezun veremedi pek çok lise. Nice İbrahimler, nice Mustafa'lar, nice Eminler, Mehmet olup düştüler toprağa. Vatan aşkına, bayrak aşkına, özgürlük aşkına.
Eledim eledim, höllük eledim. Aynalı beşikte bağlan bebek beledim.
Aynalı beşikte balam bebek beledi.
Mehmet olup toprağa düştü gencecik fidanlar.
Büyüttüm, besledim,
Haberleri gönüllere kor oldu düştü. Ama hiç ağlamadı analar.
asker eyledim.
Yalnızca Zübeyde Hanım kadar gözyaşı döktü kendi içlerine.
Gitti de gelmedi canan, buna ne çare.
Bunca ölümün olduğu, kanın denizin suyundan daha hızlı aktığı coğrafyanın adı Çanakkale. Ekmek bulamayanların, umutlarını besleyerek doydukları coğrafya. Anadan, yardan, evlattan geçip vatan diye can verenlerin, kanın yazdığı bir destandır Çanakkale. Vatanın rızasıdır. Son şafağa dua edenlerin kanlarıyla yeşeren topraktır Çanakkale. Vatana kurban ettiği kınalı kuzusuyla vuslatı mahşere bırakan anaların ağıtlarıdır Çanakkale. Bursalı, Kastamonulu, İzmirli, Diyarbakırlı, Adanalı, yüz binlerin omuz omuza yazdığı zaferdir Çanakkale. Çanakkale son değil, bir başlangıç, bir miras, bir gelecektir. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah.